Selamlar, ben Serhat Sönmez. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda Amazon F B A için ürün tedariği nasıl yapılır, üreticilerle nasıl konuşulur, ürün teftişi ve Çin'den Amerika'ya e, ürünlerimizi parsiyel veya e, konteyner bazında nasıl göndeririz, bunları konuşacağız. İlk olarak e, ürün tedariği. Arkadaşlar öncelikle şuna bir e, kafanızdan çıkartın. İlla ürünlerinizi Çin'de üretmek zorunda değilsiniz. Uluslararası ticaret yapan birisi e, şunu zaten farkında olmak zorunda. Bir mal nerede kaliteli ve ucuz üretiliyorsa oradan temin edilmesi gerekiyor. Yani bu illa Çin olması gerekmiyor. Malezya'da da çok güzel ürünler var. Vietnam'da da üretim var. Hollanda'da var. Türkiye'de var. Türkiye şu anda kur bakımından zaten çok avantajlı bir konumda. Ee, o yüzden sadece kendinizi Çin olarak şartlamayın lütfen. Dediğim gibi Türkiye'de de çok fazla üretim var ve avantajlı sektörler var. Ee, aynı zamanda Türkiye'de şu an ihracata yönelik teşvikler de mevcut. Yani siz yurt dışında yaptığınız bir reklam harcamanızın şu an yarısına kadar geri alabiliyorsunuz devletten. Aynı zamanda Türkiye'den ihracat yaptığınız için kendi K D V'lerinizi mahsup edebiliyorsunuz. İşte kendi sigortalarınıza, bağkurlarınıza vesaire gibi bir sürü teşvik var arkadaşlar. O yüzden kendi e, yönünüzü direkt Çin olarak belirlemeyin. Türkiye'de de bir kurgu yapabilirsiniz Türkiye-Amerika ilişkisi olarak. E, oradaki kurguyu iyi ayarlamaya bakın. Çünkü Çin'den Amerika'ya gönderiyorsunuz fakat para Türkiye'ye geldiğinde e, belli bir komisyonlar var vesaire, işte toplu getiremiyorsunuz, bankadan çekiyorsunuz gibi bir sürü aslında karman çorman şey var. O yüzden oradaki kurguyu e, tamamen kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Sizin için hangisi rahat, banka komisyonları çıkınca işte karlar vesaire, dediğim gibi buradaki kurguyu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ilk olarak ürün tedariği konusunda hepinizin bildiği dünya genelinde en çok kullanılan ürün tedarik olan, ürün tedarik sitesi olan Alibaba'ya gideceğiz arkadaşlar. Evet, alibaba nokta com'a girdikten sonra arkadaşlar ilk olarak şu sağda e, bizim gönderim adresimizi biz Amerika seçiyoruz. Daha sonra yanında bulunan dil ve fiyat e, kur seçeneği arkadaşlar. Buradan Türkçe ve dolar, dolar olarak seçebilirsiniz. Hemen kaydedelim. Bu tabi aramayı etkilemiyor. E, bunu şey yapabilirsiniz yani. Hani aramamız değişecek gibi düşünebilirsiniz ama kesinlikle etkilemiyor. Daha sonrasında yukarıda ürünler ve üreticiler kısmı var. Şimdi biz üretici arıyorsak üreticiler kısmından direkt bakabiliriz. Ya da ürün bazlı e, bakmak istiyorsak ürünler kısmına bakabiliriz. İlk ürünler kısmından şöyle ürünlere bir bakalım. Buraya ben daha önceki pazar analizi ve ürün analizde bahsettiğim ürünü yazıyorum. Bu ürünü seçmemin sebebim de tamamen Türk ürünlerin dışında bir ürün olması. Yani Türk satıcıların satışlarını bozmamak için ben farklı bir ürün seçtim. Yani Türkiye'de üretim olmayan bir ürün seçtim. Şimdi Betbomb yazdıktan sonra sol tarafta ticaret güvencesi diye bir şey var arkadaşlar. Bu ne demek? Bu Alibaba tarafından size verilen, yani firmaları, firmalarla anlaştığı ticaret güvencesi. Yani siz mallarınız bozuk çıktığında inspection raporuyla paranızı geri alabiliyorsunuz. Bak bu çok önemli bir şey aslında. Yani bir anda bir, bir nevi paranızı korumuş oluyorsunuz aslında. O yüzden Bu ticaret güvencesini sağlayan firmalarla çalışmanızı tavsiye ediyorum ben. Hemen buradan bir tik işareti koyalım buna. Aşağıda ise Verified var. Yani Alibaba'nın onaylı tedarikçileri. Buna da arkadaşlar onayladıktan sonra bu istediğimiz özellikleri sağlayan ürünler aşağı doğru geldi. Burada bir sürü ürün var. Şimdi biz buradan şurada tedarikçi ulaşın diye bir buton var. Tek tek buradan bütün tedarikçilere mesaj atabiliriz. Fakat e, burada aynı tedarikçiler birden fazla kez gözükmüş olabiliyor. Yani aynı tedarikçiye birden fazla mail atmış olabiliriz. O yüzden üretici kısmından birazdan atacağız. Sol tarafta tedarikçinin ülkesi. Çin, Tayvan, Çin. Bu ürün tamamen Çin'de üretildiği için bu aslında e, buralar çıkıyor. Burada farklı ülkelerde de farklı ürünler bulabilirsiniz. Dediğim gibi işte Malezya'dan, Vietnam'dan, Avrupa'dan ürünleri, yani üreten ülkeleri buradan görebilirsiniz. Tedarikçileri de buradan görebilirsiniz. Şimdi yukarı geliyorum. Ana sayfaya geri geldim. Üreticiler kısmına tıklıyorum. Buradan tekrar ürünümün ismini yazıyorum ben. Açılan sayfada e, direkt bizim şimdi karşımıza üreticiler çıktı. Bu ürünü üreten üreticiler mevcut. Şimdi sol tarafta biz yine ticaret güvencemizi işaretleyelim. Evet. Şimdi bu özelliği karşılayan bütün tedarikçiler arkadaşlar bizim karşımıza çıktı. Öncelikle bunlara tek tek buradan iletişim sağlayabilirsiniz. Fakat top, toplu bir mesaj atalım. Bir daha tek tek uğraşmaktan ziyade. Bunların hepsinin de yanında bir kalp var. Bu favori işareti. Yani hepsini bir favorilerimize alalım biz. Üreticilerimizi favori attıktan sonra hemen yukarıda bulunan Alibaba hesabının üstündeki, yani profilimin resminin üzerinde bulunan favoriler kısmına geliyorum. Burada aynı zamanda ürünleri de favoriye alabiliyorsunuz. Şimdi biz şuradaki suppliers'ları e, seçelim. Favoriye aldığım bütün üreticiler burada mevcut. Şimdi bunların hepsi de şuradan başındaki tike tıklayalım. All'a tıklayalım. Gördüğünüz gibi hepsi geldi. Şimdi yukarıda bulunan e, üretici ile iletişime geç butonu var. Hemen ona tıklıyoruz. Bakın şu anda bir kod geldi bizim karşımıza. Şu kodu bir yazalım. Gördüğünüz gibi bütün e, üreticileri seçti. Şuraya da mesajımızı yazıp daha sonra hepsine direkt tek bir mesaj atabiliriz. Bu dokümanda aslında çok bir şey yok arkadaşlar. iki bin on sekizden beri zaten herkes aynı dokümanı kullanıyor. Artık Çinliler de biliyor zaten bunu, merak etmeyin. Yani gördüğünde direkt anlıyorsun Türk olduğunuzu. Kendinizi tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Firmadaki e, konumunuzu, ünvanınızı yazıyorsunuz. Hangi ürüne ilgilenip kaç adet test siparişi vereceğinizden bahsediyorsunuz. Daha sonra fabrikaya, üreticiyi tanımaya yönelik sorular işte. Bizim için ürünlerimizi etiket yapar mısınız? İşte bizim kargo dahil Amerika teslim fiyatımız nedir? Ee, İngilizce konuşan birisi varsa bize WeChat'ini verebilir mi?
Ee, ve bizden birisi fabrikanızı ziyaret edebilir misiniz? Ya bu kısım önemli mesela. Az çok e, inspection yaptığınızda, yani siz ürünlerinizi teftişe gönderdiğinizde fabrika bunu kabul etmesi gerekiyor. Eğer kabul etmezse bu fabrikaya çalışmayın. Herhalde ürünlerde bir sorun olabilir, bir şey olabilir. Daha sonrasında Alibaba'dan siz geri ödeme almayabilirsiniz inspection raporu olmadığı için. O yüzden bu sorunun cevabını hayır verenlerle çalışmamanızı tavsiye ederim. İşte Amerika için bütün ürünün sertifikası var mı? Ee, bu markanın, bu ürünün Amerika'da trademark'ı var mı? Gibi arkadaşlar sorular mevcut. Tamamen dediğim gibi üreticiye yönelik sorular. Bu taslağı ben videonun altına koyarım. Oradan çekebilirsiniz. Kendinize göre de sorular ekleyebilirsiniz burada. Daha farklı sorularınız varsa. İşte mesela kargo olarak, D D P olarak teslim ediyor musunuz? Ya da limana teslim ediyor musunuz? Gibi soruları da ekleyebilirsiniz siz. Şimdi buradan kopyalayıp neredeydi o? Heh. Buraya yapıştırıyoruz. Bu template'i buraya yapıştırdıktan sonra şuradaki e, doğrulama kodunu giriyoruz. Altta bulunan bu tedarikçiden mesaj gelmezse diğer tedarikçiler size mesaj atıyor. E, bu da aslında e, işinizi kolaylaştırıyor. Yani sizin farklı tedarikçilere bir anda ulaşmanızı sağlıyor. Bunu da işaretlemeyi unutmayın. Daha sonrasında hemen sorguyu gönder diyorsunuz. Evet, diyelim ki mesajı gönderdik. Artık e, fiyat konuşuyorsunuz. Pazarlık aşamasındasınız. Çinlilerle pazarlık etmek için belli başlı taktikleriniz olması gerekiyor. Hemen ilk verdiği fiyata kanmayacaksınız. Çünkü Çinliler para kazanmayı seven millet. Yani sizi elinizden tutmak isteyecektir her zaman. İlk verdiği fiyatın üstünde iki üç kere daha gidin. İnanın düşecekler. Ondan sonra Çin'de bulunan on altı seksen sekiz nokta com'a girin. Buraya ürünlerinizi yazın arkadaşlar. Bulduğunuz ürünü yazın. Bakın burada yuan cinsinden ürünler geliyor zaten. Size verdiği fiyatla buradaki fiyatı karşılaştırın. Eğer buradaki fiyat daha düşükse buradaki fiyatı tedarikçinize atın, yani üreticiye atın. Siz bana bu fiyat verdiniz fakat burada fiyatlar daha düşük. Biz bu fiyatları hedefliyoruz. Yani bu fiyatlardan alabiliriz gibisinden bir pazarlık yapın. İnanın o tedarikçiler, o üreticiler bu fiyatları düşecektir sizin için. Bu da sizin aklınıza bir not olsun. Ee, genelde on altı seksen sekizde fiyatlar her zaman biraz daha Alibaba'ya göre ucuz oluyor. Bence bunu da göz ardı etmeyin. Pazarlık aşamasında kullanın arkadaşlar. Evet, ürün bazlı fiyat pazarlığımız bittikten sonra en önemli konulardan birisi olan ürün paketimiz. O kadar önemli ki hem lojistikte hem Amazon deposundaki bizim kesintilerimizi, e, çok fazla etkiliyor. Yani siz bir kutuya yirmi ürün sığdıracakken on ürün sığdırıyorsanız bu size ciddi bir lojistik ve Amazon'daki F B A fee'lerinizi etkileyecek bir kriter. O yüzden ürün paketlerinizi de çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi hemen Amazon tarafındaki kesintilere bakalım. Ne kadar etkilediğini siz de fark edeceksiniz. Örnek veriyorum. Ürünleriniz altı ile on iki arasındaysa Amazon bizden üç dolar kırk üç sent alıyor. Fakat on iki bir adım geçtiğinde bakın fee'lerimiz hemen üç nokta üç dolar doksan sekiz sente kadar yükseliyor. Yani arada elli centlik bir makas var.
Bu ne demek oluyor? bin, bin ürün satışında sizden beş yüz dolar civarında bir şey kesiyor. Ee, para kesmekte. Ne kadar ciddi bir rakam. O yüzden ürün kutularımızı, ürün ambalajımızı çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Hem dediğim gibi Amazon tarafı için hem de lojistik tarafı için e, paket ölçülerimizi minimum tutup taşıyacak koliye maksimum verimlilikte sığdırmanız gerekiyor. Ticarette bir ürünü satarken değil alırken kazanırsınız. Aynı zamanda lojistikten de kazanmanız gerekiyor. Ki sizin kar marjınız yükselsin. Amazon'da kampanyalar vesaire dönemlerde siz de ciddi indirimler yapıp diğer rakiplerinizle e, yarışabilin. O yüzden hem ürün alırken hem lojistikte hem pakette bunların hepsi dikkat edip oradaki maliyetlerimizi minimuma indirmemiz gerekiyor. Şimdi diyelim ki paket ölçülerimizi de minimuma indirdikten sonra artık ürünlerinize inspection yaptırmanız gerekiyor. Yani ürünlerinizi e, denetlettirmeniz gerekiyor. Eğer ürününüzde bir sorun varsa orada hemen e, ayırabilirler koliyi ve e, daha sevkiyata başlamadan, satışa başlamadan bu sorunun önüne geçmiş olursunuz. Çok fazla bir maliyeti yok. yetmiş seksen dolar civarında bir e, maliyeti var. Tabi ürün şeyine göre değişiyor. Ürüne göre değişiyor. Kesinlikle ve kesinlikle yaptırmanız gerekiyor. Hatta şöyle bile çalışabilirsiniz. Size ilk başta üreticiden numune istediğinizde bir kendinize bir de o firmaya gönderin. Daha sonrasında o firmanın bize gönderdiği numuneyle en son fabrikadan çıkan ürünleri karşılaştırması talep edebilirsiniz. Hatta sizin için daha iyi olacaktır belki. Inspection firmaları nasıl bulunur ona bakalım. Daha sonrasında lojistiğe geçelim. Şimdi Alibaba'ya inspection yazdıktan sonra karşınıza zaten bir sürü bu hizmeti veren e, firmalar çıkacaktır. Gördüğünüz gibi birçok firma var. Bunlardan birisiyle konuşup seçebilirsiniz. Aşağıda örneğin birden fazla var. Buradaki en önemli noktalardan birisi de sizin ürünlerinizi ürettiğiniz şehre e, inspection firması yakın olması gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum Shenzhen'de üreti, üretip Guangzhou'da inspection tutarsanız aradaki yol masrafınızı da size kilitliyorlar açıkçası, öyle <laughs> konuşayım. Üretim yaptığınız yere yakın olan firmalar çalışmanızı tavsiye ediyorum ben. Bir diğer yöntem ise Google'a geliyoruz. Inspection Company in China yazıyoruz. Bakın en üst sayfada zaten bir inspection listesi var. Aşağı doğru indiğimizde burada gördüğünüz gibi bir sürü firma var. elli tane firma var ve tamamen Hong Kong'da var, Shenzhen'de var. Firmalara bakıp kafanıza yatan birisiyle çalışabilirsiniz. Buradaki raporu da dediğim gibi arkadaşlar, ürünlerinizde bir sorun çıkarsa buradaki raporu da daha sonrasında ürünlerinizde bir sorun çıkarsa, teknik olarak bir sorun çıkarsa geri Alibaba'dan isteyebilirsiniz. Şimdi inspection'ı bitirdikten sonra gelelim lojistiğe. Yani ürünlerimizi Çin'den Amerika'ya konteyner olarak nasıl göndeririz? Üreticiler aynı zamanda sizin zaten lojistiğinizi de yapıyor. Yani Amerika'ya kapı teslim ürünlerinizi teslim ediyorlar. Fakat buradaki o hizmet için de kendileri bir meblağ koyuyor. Hani siz koymadığınızı düşünebilirsiniz ama öyle bir şey yok. Koyuyorlar. Yani kimse bedava iş yapmıyor bu hayatta. Zaman zaman ürünlerin fiyatları düşürüp lojistik fiyatını arttırıyorlar. Size ürün tedariği düşük geliyor fakat lojistikten gol atıyorlar. Kimi zaman tam tersini yapıyorlar. O yüzden siz minimum ürün fiyatını alıp dışarıdan lojistik alırsanız ikisindeki arasında iki bağlantıyı dengeleyebilirsiniz. Ya da siz ürün fiyatı dibe çekin tek olarak, lojistiği daha sonradan fiyat alın. Eğer onun verdiği lojistikle sizin dışarıdan aldığınız lojistik fiyatını karşılaştırıp üreticiye fiyat kırabilirsiniz. Şimdi <laughs> ilk öncelikle lojistik terimlerine bakalım. Çünkü üç dört farklı terim var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Fakat ilk sevkiyatınız ise üreticiyle çalışmanızı, yani onun fiyatlarını dibe çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü biraz zor işlemler sizi yorabilir ilk başta. Lojistik terimleri. E X W arkadaşlar. Yani E X W şu ilk baştaki Ex-Works. Üretici ürünlerinizi üretip fabrikada bırakır. Yani gel bize fabrikadan ürünlerini al dediği sistem. Fabrikadan teslim aldıktan sonra bütün süreç sizin tarafından yönetilmesi gerekiyor. Nedir bu süreçler? Fabrikadan limana ürünlerin gönderilmesi, oradaki ithalat işlemleri, yüklemeler, taşıma, sigorta, antre depoya boşaltma, ithalat, iç taşıma, yani iç taşıma Amerika'daki limandan Amazon'a taşıma ya da ara depoya taşıma, mal teslimi. Bunların hepsini sizin yapmanız gerekiyor. Bu sizi gerçekten çok yorabilir ilk etapta. Sürece hakim değilseniz. O yüzden genel olarak E X W ben ilk başta size tavsiye etmiyorum kesinlikle. Ee, daha sonrasında en çok kullandığımız şey e, lojistik türü F O B. Üreticiden ürünler çıkıp limandan gemiye yüklemeden önceki bütün aşamaları firma tarafından yapılabilir ya da orada tuttuğunuz bir e, freight forwarder tarafından yapılan aşamaları diyoruz biz. <clears throat> Geri kalan bütün işlemleri sizin tarafından yapılması gerekiyor. Yani Amerika tarafında bir e, ithalatçıyla anlaşıp ürünlerinizi limandan çekip ara depoya ya da Amazon deposuna teslim etmeniz gerekiyor. İlk başta biraz size zor gelebilir ama alıştıktan sonra işlemlerin kolay olduğunun farkına varacaksınız. Bir sonraki lojistik modeli D P O, yani üreticiden çıktıktan sonra Amerika'daki antre depoya teslimatına kadar süreçlerin yapıldığı kısmı D P O diyoruz. Daha sonraki bütün aşamaların Amerika'da bulunan bir gümrük müşavirinin çekmesi gerekiyor. Bir sonraki teslim seçeneği D D P, yani bütün süreçlerin siz bir tane freight forwarder'la anlaşırsınız. Bütün süreçleri o sizin adınıza e, yapar. Siz de kafanız rahat bir şekilde işlerinize bakarsınız. Çok fazla uğraşmazsınız. Genelde e, D D P olarak çalışırlar zaten. Türkiye'den ürün gönderirken de bu şekilde, Çin'den de bu şekilde. Bunlar dediğim gibi uluslararası lojistik terimleri. Hani bilmeniz gereken e, aslında iki üç farklı terim var. Bunları da bilirsiniz. Sizin için e, daha verimli olacağını düşünüyorum. Şimdi biz buradaki lojistik modelimizi seçtikten sonra gelelim gemiyle ürün göndermeye. Nasıl göndereceğiz? Şimdi öncelikle dediğim gibi fabrikada sizin yerinizde bulabiliyor Freight Forwarder. Şimdi gelin biz Freight Forwarder sitelerine bakalım. Şimdi ilk olarak yine Alibaba'dan gidelim. Birçok e, firma yine karşınıza gelecek. Bunlarla konuşabilirsiniz. Burada yine dikkat etmeniz gereken nokta e, üretim yerinizde e, çalışan firmanın aynı konumda olması sizin için daha avantajlı. Hani e, zaten orada sevkiyatlar olacağı için sizin ürünlerinize e, iç, iç taşımada çok fazla fiyat çıkarmayabilirler. O yüzden bulunduğunuz konumda, yani üreticinin bulunduğu konumda bakarsanız e, daha iyi olacaktır. Şimdi gelelim ikinci seçeneğimize, Freightos. Sitemize girdikten sonra ilk öncelikle bir login olalım. İlk olarak üreticimizin yerini seçiyoruz. Portta seçebiliriz. Yani ürünlerimizi limana bıraktırdıysak buradan limandan alabiliriz. Şimdi ilk olarak biz e, D D P çalışalım. Factory seçiyoruz. Burada farklı ülkelerde eğer üreticileriniz varsa gördüğünüz gibi ilk başta size demiştim. E, Vietnam bile ilk sırada çıkıyor. Yani ürünlerinizi illa Çin'de üretmenize gerek yok. Çin'i seçiyoruz. Burada zip kodu ya da firmanın adresini yazabilirsiniz. Yani şöyle ben Shenzhen yazayım direkt. Aklıma ilk o geldi. Girdikten sonra confirm diyoruz. Şimdi asıl burada başlıyor mevzumuz bizim. Type kısmında üçüncü parti depo seçebiliriz. Amerika'daki posta girip üçüncü depoya kadar teslim ettirebiliriz. Fakat en önemli noktalardan birisi ise Fulfillment Center. Yani biz direkt Amazon deposunda burada ürünlerimizi teslim ettirebiliyoruz. Bu firmada zaten Amazon'la partnerliği var. O yüzden güvenli aslında bir firma. Gördüğünüz gibi Amazon'un birçok deposu mevcut. Hepsi çıkıyor. Charlotte tam terste şöyle bir yakın, Çin'e yakın bir yer seçmeye çalışıyorum. Daha doğrusu San Francisco'ya yakın bir yer seçmeye çalışıyorum. Şimdi yani neyse, çok bir önemi yok. Şöyle bir tane seçeyim. Depoları beğenmedim ya. Olaya bakar mısınız? Hadi Texas olsun ya, bir tane seçeyim. <laughs> Seçemedim nedense. Yükleyeceğimiz kargo modelini seçmemiz gerekiyor. Biz burada palet de seçebiliriz. Koli de seçebiliriz. Bu sistemi öğrenmek için isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya bütün, işte örnek veriyorum on kolimi çıktınız. E, dokuzunu firma tarafından gönderttirin. Bir koli de siz burada tek başınıza yapmaya çalışın. Belki buradaki sisteme alışınca sizin için öbür taraf e, daha zor gelecektir. Daha pahalı gelecektir. Ya da tam tersi olacaktır. E, bunu test edebilirsiniz. Şimdi burada ilk önce kargo tipimi seçmemiz gerekiyor. E, total C B M'i ve ağırlığı biliyorsanız burada girebilirsiniz. E, ya da palet veya kutu olarak da bunu burada e, girişlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi ben bir palet olarak seçiyorum. Aşağıda ağırlığımızı girelim. Yani yan, şimdi ben e, random gireceğim. Ya hemen şunları yüz yüz yapıp buraya bir confirmleyelim. Ya da parsiyel göndermeyip konteyner göndermek isterseniz de şurada yukarıda bulunan yirmili, kırklık, kırklık high küpü seçip e, fiyat teklifi alabilirsiniz. Şimdi geldik mi öbür tarafa?
Şimdi burada hemen ölçülere girelim. yüz yüz diye yalandan yazdık bir şeyler. Confirm diyelim. Şimdi burada hedef fiyatımız, yani sizin için hedef fiyat ne? Yani örnek olarak beş yüz dolar yazayım. Daha sonrasında aşağıda bulunan ürünleriniz hazır mı kısmına evet hazır diyebilirsiniz. iki hafta içinde hazır olacak. Artık sizin ürün durumunuza göre e, kendinize bir şey yaparsınız. Yol haritası çizersiniz. İşte ürünleriniz ne kadar sürede hazırlanıyor. Ona göre bir plan aksiyon alırsınız buradan. Daha sonra tamam diyoruz ve aratalım. E, şimdi burada eğer Amazon için label isterseniz freight forwarder'lar tarafından yapılıyor burada. E, dış palet label'ları bu arada, iç label'lar değil. Daha sonrasında sigorta istiyorsanız ürünlerinize sigorta veya istiyorum istemiyorum gibi seçenekleri seçebilirsiniz. Hemen sağ tarafa girdiğimde işte benim custom broker'ım var. Ben bunları dışarıdan kendim yapıyorum dersiniz. Bunu işaretlemeyebilirsiniz. Ama custom broker'ım yok. Yani gümrükçüm yok. Bunları siz halletmenizi istiyorum derseniz buradan tiki seçebilirsiniz. Ee, custom bond Amerika'da e, sizin ithalat numaranız gerekiyor. Yani sizin Amerika'da bir gümrük kaydınız olması gerekiyor. Biz buna bond kaydı diyoruz. E, bu bond kaydı yıllık dört yüz elli dolar. Fakat siz senelik dörtten fazla konteyner gönderecekseniz bunu bir senelik almanızı tavsiye ediyorum. Ama tek seferde, yani en fazla iki üç kere göndereceksiniz. Tek tek bu e, şeyi bond kaydını yapabilirsiniz. Tamamen sizin hacminizle ilgili bir şey. Dediğim gibi bunu ilk seferde tek bir kere alabilirsiniz. Daha sonrasında baktığınız satışlarınız güzel gidiyor. Artık beş altı konteyner çıkarsanız bir zahmet bir yıllık alın diye. <laughs> Yani ne diyeyim. Ee, daha sonrasında confirm deyip önümüze gelen teklifleri değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi teklifler geldi. Bakın burada zaten bütün süreçler gözüküyor. Fabrikadan limana, limandan Amerika'ya, Amerika'daki limandan iç taşımacılıktan Amazon e, deposuna kadar bütün teslimatı burada gösteriyor zaten size. Bunu daha detaylı inceleyebilirsiniz. Nereye giderlerimiz hepsi burada gözükmekte. İşte liman masraflarımız, belge masraflarımız, e, liman ücretlerimiz, iç e, transfer ücretlerimiz, custom broker'lar hepsi arkadaşlar burada gözükmek gözüküyor zaten. Sigorta ücreti kırk dolar yazmışlar gibi hepsi burada gözüküyor. Fakat burada dikkat etmeniz gereken nokta var. Ürünün Amerika'daki ithalat vergisi burada gözükmüyor. Yani kategori bazlı olarak sizin Amerika'ya vereceğiniz vergi daha sonradan çıkıyor. Bunu da zaten işlemler yaparken sizden e, istiyorlar. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Proforma faturada düşük gösterebilirsiniz. Amerika'daki vergi az çıksın diye. Fakat daha sonrasında sıkıntılar çekebilirsiniz. Hani invoice'u düşük gösteriyorsunuz, düşük fatura. Fakat daha sonra vergiyi verdiğinizde e, buradaki limanda ödediğiniz ile fatura arasındaki e, fark ortaya çıkarsa cezai bir yaptırım olabilir. O yüzden hem de gelir verginiz zaten fatura düşük olduğu için satışınız yüksek olduğundan gelir vergisi de çıkacak. O yüzden oradaki kurguyu iyi ayarlamanız gerekiyor. Artık oradaki kurguyu nasıl yaparsınız ee, bir şey demek istemiyorum. Çin'den Amerika'ya konteyner bu şekilde gönderiliyor. İki farklı şekilde çalışabilirsiniz.
Konteyner videomuz bu kadar olsun. Zaten her şeyi net olarak e, anlattığımı düşünüyorum. E, yine sorunuz olursa videonun altında yorum atarsanız cevaplarım ya da Instagram'dan, Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. E, cevaplamaktan mutluluk duyuyorum. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Lütfen bu kanala abone olup e, beni takip ederseniz sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ben Serhat Sönmez. Görüşmek üzere.